İyi günler değerli Varna Gayrimenkul takipçileri.
Sağ ol abi.
Şimdi öncelikli olarak arkadaşların topu yok.
Evet.
Evet abi yok.
Evet. Ve futbol sahamız yok.
Şimdi futbol sahaları yok.
Biz betonda oynuyoruz burada.
Yeşil alan yok. Betonla oynuyorlar. Düşünce acıtıyor değil mi beton?
Evet.
Evet. Evet abi ben yanlışlıkla kaydım bir kere burada.
Evet. Bak bu, biri kaymış burada, yeri çizmiş.
Dizim paralandı.
Abi dizimize bak.
Dizleri paralanmış.
Parçalandı.
Burada bazen bisikletle giderken bisiklet tekerleği
Kaleler böyle.
Şimdi
burada kayıyor. Bir de şu siyah bölgeler çok kaygan oluyor.
Allah Allah. Şimdi bunlar gele, geleceğin sporcuları bunlar.
Şurası kale.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet abi.
Şimdi
Büyüyünce burada hepimiz futbol oynamayı düşünüyoruz.
fut, hepiniz futbol mu seviyor şimdi burada?
Küçüklüğümüzde de.
Evet abi.
Evet.
Vay be. Senin en sevdiğin futbolcu hangisi?
Benim en sevdiğim futbolcu abi iki bin on sekiz Alex de Souza.
Alex de Souza. Senin?
Ronaldo.
Ronaldo.
Johan Cruyff.
Cruyff. O, o çok eski be. Sen Johan Cruyff, Cruyff'u nereden biliyorsun?
Abi görüyorsun.
Neydi? Hollandalı mıydı o?
Oyunlardan. Evet.
Evet.
Ha, sizin sizin beyefendi?
Oyunlardan görüyorum.
Icardi.
Icardi, Icardi Galatasaraylı arkadaş. Evet.
Benim iki bin sekiz Ronaldo.
Ronaldo. Benim de Messi. Messi'nin üstüne tanımıyorum. Gel sen de gel.
Ben tanıyorum.
Ben tanıyorum abi Alex de Souza.
Ronaldo.
Alex de Souza.
Johan Cruyff.
Ronaldo iki bin on sekizde çok çalım attı.
iki bin sekizde de iyiydi.
altmıştır abi.
Manchester United.
Bir de bir de uzun saçlı var diye bir tane.
iki bin on
Neydi onun ismi ya?
Uzun saçlı.
Gareth Bale.
Bale değil de o sarışın bir tane şu an.
Modric mi?
İbrahimovic.
Modric mi?
İbrahimovic.
Modric de değil ya. Ya
Neymar mı? Ramos. Yok.
Fenerbahçe'de mi oynuyor abi eski?
yok ya yok. Paris Saint-Germain'de transfer oldu.
Ramos.
Yok.
Ramos da değil. Tüh, bulamadık futbolcunun ismini.
Mbappe mi? Yok.
Mbappe'ye benzer bir şey.
Neymar.
Mbappe. Di Maria. Di Maria.
Kimpembe.
Bir dakika, bir, biraz daha sayın.
Hakim.
Sarışın, genç.
Sarışın genç.
Neymar mı?
Uzun boylu.
Neymar.
Uzun saçları var.
O Neymar. Ayaklara gitti.
Haaland abi.
Haaland ya, doğru ya. Bak bildi.
Haaland
Hayır, Haaland, Haaland Paris'te
Gördün mü? Haaland.
Abi
oynamadı.
Ben ben şaşırdım. Ben şaşırdım.
Manchester City oynadı.
Manchester City'de oynuyor.
Hatta Donnarumma da oynamıştı.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz.
Abone olun kanala.
<laughs> Abone olun kanalımıza.
like atın.
Like atın.
Yorum yazın.
Yorum yazın.
Takip edin.
Her şeyi gönderin.
İzleyin. Hadi.
Hadi el sallayalım.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Beyler çok teşekkür ederim.